Rus istihbarat servisi Ukrayna'yı Kırım'a özel harekat timleri göndererek bölgede askeri operasyon düzenlemekle suçladı. Çıkan çatışmalarda bir Rus ajanıyla Rus askerinin yanı sıra bazı Ukraynalı özel harekatçıların da öldürüldüğü öne sürüldü. Olayı terör olarak nitelendiren Rusya lideri Putin, Kırım'la ilgili müzakerelerin anlamsız hale geldiğini söyledi.
Действительно, наши спецслужбы предотвратили проникновение на территорию Крыма диверсионно-разведывательной группы
Rahatsız edici gelişmeler oluyor. Bizim özel güvenlik birimlerimiz Kırım topraklarına girmeye çalışan Ukrayna Savunma Bakanlığı'na bağlı özel birlikleri durdurdu.
Министерства обороны
Böyle bir durumda Kırım'la ilgili barış görüşmelerini müzakere etmeye gerek bile yok.
Украины. И, конечно, в этих условиях встречаться в нормандском формате, тем более в Китае, бессмысленно.
Moskova'nın iddialarını yalanlayan Kiev yönetimi ise Rusya'nın yirmi dört Ağustos'taki Ukrayna Bağımsızlık Günü kutlamalarına gölge düşürmeyi hedefleyebileceğini öne sürdü. Bu arada gözlemciler Rusya'nın Kırım'ın kuzeyindeki askeri varlığını artırdığını dile getiriyor. Ukrayna'nın doğusunda da Rus yanlısı militanlarla çatışmalarda son günlerde artış görülüyor. Moskova iki bin on dörtte Kırım'ı ilhak etmişti.